Şurada yeni kahvaltıcı açılmış. Pişi falan yapıyor. Hafta sonu gider miyiz?
Benim dershane var baba, nereye gidiyoruz?
Ee, doğru ya.
Mesut abi.
Vay Ercan, ne haber oğlum?
Ne olsun be abi. Balık pazarına doğru gidiyorum.
Vay yakışır. Üniversiteli.
Ne haber Tunç? Puanlar nasıl?
Gayet iyi Ercan abi, sağ ol.
Şş, bana bak. Kızlara falan çok takılma.
Yok.
Buralarda da çok dolaşma. Yoksa o okul bitmez. Söyleyeyim bak.
Merak etme abi. Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Güle güle.
Ulan öğrenci olmak varmış ya. Hayat bunlara güzel.
Üniversiteye girince benimle derslere gelirsin baba. Kampüste ortamı falan sokarım seni.
Sonra bir korum ortamına girersin şimdi. Yürü takmak kafa yürü. Ercan'dan bir iz yok. Devreye de bitti bitecek. Ne yapalım, dolanalım mı biraz?
Ya Şirin bekler. Bu gece de geç kalırsam çok bozulur.
Öyle olsun.
Ama istersen kahvaltı ederiz. Yarın. O zaman yarın kahvaltı ediyoruz. Satış yok ama. Ha, ektin benim kahvaltım nerede?
Hala açsan gidelim.
Keyfin yerine gelmiş. Nihayet.
Sen benimle geliyor musun gelmiyor musun?
Ya tabii ki geliyorum. Sabahtan beri açlıktan ölüyorum senin yüzünden.
Tamam düş önüme.
Tamam.
Şşt, yavaş.
Hop hop.
Yürü tepinme yürü.
Oğlum uğraştırma, gir içeri.
<laughs>